Fethiye Balık Pazarında bayram yoğunluğu yaşanıyor. on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayının ardından Ramazan Bayramı tatili ile birlikte Fethiye Balık Hali bayram yoğunluğu yaşadı. Tatilini Fethiye'de geçirmek için gelen vatandaşlarla balık halinin nezih ortamını bilenler balık halindeki tezgahlarda balıklarını alıp, restoranlarda pişirip harika bir gece yaşadılar. Turizm sezonundaki yoğunluğu hatırlatan doluluk balık halindeki balıkçılar ve restoran işletmecilerini sevindirdi. Balıklarını tezgahlardan satın alan vatandaşlar, hemen oradaki işletmelere geçip balıklarını pişirtirken gece geç saatlere kadar eğlendiler. Ege Reis Balıkçılık sahibi Muammer Pehlivan ve işletmeci Denizcan Başyaran açıklamalarda bulundu.
Muammer Pehlivan, Ege Reis Balıkçılığı'nın sahibiyim.
Evet, e, bayram e, mesajınız nedir? Bayram yoğunluğu var diyebilir miyiz?
Ya normal olarak e, Ramazan'dan çıktık. Tabii ki biraz daha sakin geçiyordu. Şu anda bir bayram yoğunluğu var. Bugün itibariyle bayram yoğunluğu etkisini göstermiş bulunmakta. E, beklediğimizin ama yüzde yirmi yüzde otuz, otuz üzerinde de fazla bir yoğunluk yaşadığımızı söyleyebilirim. Biraz daha az yoğunluk bekliyorduk. Şu anda yirmi Nisan tarihi olması sebebiyle ve seçimlere de kısa bir süre kalmasından dolayı daha az yoğunluk bekliyorduk ama beklediğimizden daha iyi bir sezon geçiyor şu anda. Sezon başlangıcı yaptık diyebiliriz yani. Ee, ben buradan herkesin Ramazan bayramını da kutlamak istiyorum. Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Ee, iyi bir sezon olmasını diliyorum. İnşallah bu bugün e, sezonun da startını vermiş oluruz diye umuyorum.
Merhaba, ben Denizcan. Balıkpazarı Restoran işletmecisiyiz.
Nasıl bayram yoğunluğu var diyebilir miyiz?
Bayram evet e, hissettirdi kendini, dünden beri hissettirdi. Okulların tatil olması sebebiyle de biraz daha bir hareket söz konusu. Bugün de baktığım zaman gerçekten bayram havası yaşıyoruz Balıkpazarı'nda. Bugün de gördüğünüz gibi bir yoğunluk söz konusu.
Hangi hizmetler veriliyor burada? Nasıl bir hizmet veriliyor?
Burada verdiğimiz hizmetler, burada müşteriler burada gördüğünüz gibi balık tezgahlarını balıklarını alıp kalamar, karides hangi ürün olursa olsun onlar alıyorlar. Biz de pişirme hizmeti veriyoruz. Diğer müşterimiz alkol tercih olursa alkollü, alkol tercih alkolsüz şekilde pişirip servis ediyoruz. Ve bayramı doya doya yaşıyoruz yani. Şu anda gördüğünüz üzere kendinizi görüyorsunuz. İnşallah sezon içinde böyle devam eder ve hep böyle güzel bir sezon yaşarız. Ekonomimize de katkımız olur turizm olarak ve hep beraber refaha çıkarız. Cümleten tüm Türkiye'nin bayramı mübarek olsun inşallah.